Ah, bu kız bayağı havalı. Bekle, ne? Ne oluyor lan? Kim yaptı bunu?
Sen.
Hmm.
Jax, sıra sende. Jax, al şu sopayı.
Ama ya ben böyle yani yani neden böyle ki?
Oturmuş. Senin hoşuna gider diye düşündüm.
Bu ne demek? Ne ima ediyorsun?
Doğru, sen eğlence sevmezsin.
Ben bu kıyafeti giymek istemiyorum.
Şey, seni hiç bu kadar sinirli görmemiştim.
Jax, vur artık.
Oyundan sonra görüşeceğiz seninle.
Bakalım neye hizmet ediyor?
Sen sussana.
Bence gayet iyi gözüküyorsun.
Ha. Kapa çeneni sen pislik. Top gitti yani oyun da bitti.